Arkadaşlar televizyonumu izliyorum, yemin ederim vallahi yapacak bir şey de bulamıyorum şu yaz tatilinde, canım da sıkılıyor yeminle. Ne yapacağımı bilmiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada aklımdan bir şey düşünüyorum, size demek de istiyorum, bayağı belirtmek istiyorum. Arkadaşlar bugün ne yapmayı düşünüyorum arkadaşlar, bugün arabamı satmayı düşünüyorum arkadaşlar. Sami Usta'ya gideceğiz bugün. Biraz kısa tarzında bir şey olacak. Yani araba satma şey olacak. Arkadaşlar hepiniz bildiği üzere bu arabayı full kullanıyordum. Yani diğer videolarda da falan bir ay olan videolarda da kullanıyordum. Şimdi de işte bu araba beni bıktırdı abi artık. Hep aynı araba aynı araba, sıkıldım yani, yeni araba alacağım. Odaya baskın yedik arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdi sessiz olmamız lazım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu araba biraz bayağı beni şey yaptı, yordu yani, yorup yorup duruyor yani. Artık araba almaya gideceğim. Şu arabamı ilk öncelikle bir benzinliğe götürüp yıkatmaya götüreyim yani. İlk önce bir yıkatmayı hak ediyor bu araba. Buradan siz beni izlerken şuradan bir kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz dostlar. Allah, burada tadilat var doğru ya. Sami Usta'nın orada tadilat var abi. Evet, gidiyoruz şu an. Düz devam ediyoruz. Arkadaşlar işte geçen arabayı aldık. Arabamız biraz eskidi tabi, pertleşince olunca işte şuradan benzine hemen geçelim. Daha şuradan da arabamızı yıkatalım arkadaşlar, içini falan süpüreceğim. Çünkü araba nasıl diyeyim size, arabamız pis. Araba pis satılmaz. Yani cidden yani araba öyle pis satılmaz. Pis satılırsa kötü olur. Niye böyle olursa da derseniz abi benim araba niye buraya sıkıştı mı benim arabam? Sıkışmış, tamam, neyse şuradan böyle fokur fokur yıkasın, oba tamam yıkattık. Ve gördüğünüz gibi devam ediyoruz. Evet, şuradan hemen benzini dolduralım. Adama mahcup olmayalım. Benzini doldurarak gidelim. Abo Sami abi ne yapmışsın sen? Sami abi abo. Sami abinin iki arabası burada gözüküyor zaten benzini falan alınca. Abo oğlum burada ne oldu? Lan oğlum burada vanalar patlamış lan. Cidden burada vanalar patlamış ya, vallahi yemin ederim. Kötü olmuş bayağı. Arkadaşlar devam ediyoruz. Geldim yine, gördüğünüz gibi vanalar patlayınca da bir şey oldu. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi Sami Usta'nın arabaları burada iki tane varmış. Tamam, bunlar böyle tamir olsun. Biz de hemen arabamızı teslim edelim. Arkadaşlar arabamı teslim edeceğim. Hayır. Selamünaleyküm. Sami Usta bugün yok herhalde. Arabalar ilanda şu an. Sami Usta'yı ben arayacağım. Benim yanımda çalışan dayımı arayayım. Dayım çünkü buranın sahibi. Dayımı arayacağım da arkadaşlar dur bir saniye, bir şeyler ayarlamamız lazım. Şimdi hemen şuradan şöyle bir telefonumuzu alalım. Çantamda çanta. Alo dayı. Evlat ne oldu? Dayı burada iki tane araba var. Bu ara sen buranın sahibisin yani. Evet evlat. Dayı ben bu arabalardan birini alacağım. Tamam evlat, seç beğen al, istediğini alabilirsin. Tamam, ben parayı geri aktarırsın. Tamam dayı, ben buradan istediğim bir tane arabayı alacağım ya. Benim bir şeytan eskidi. Tamam tamam, istediğin arabayı al evlat, ben hallederim, hadi görüşürüz. Görüşürüz dayı.
Arkadaşlar dayıya da dedik. Bu arada biraz dayının konuşmasını yapamadım. Kulağım ağrıyordu o yüzden. Aha ya. Kardeşim güzel arabam, sana veda edeceğim arkadaşlar. Ne yapayım artık yani. Bıktım senden ya. Veda etme vakti geldi artık, yeter. Bununla baksana, farları eskimiş. Kaput maput eskimiş. Abi bu ne böyle, külüstüre dönmüş resmen bu araç. Yani böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Allah aşkına ya. Şuna bak abi, arabayı yani pert olmuş resmen. Hemen şöyle arabamızı çekelim abi. Rahmetli oldu bu arabada ya. Gitsin hadi, bir satayım da şunu. Dayım dedi anahtarlar dolapta dedi. Anahtar da sende dedi. Gidip anahtar da senin arabanın bagajına koyduydum en son dedi. Tamam, onu da alalım. Çık çık. Aldım arkadaşlar, şimdi gidiyorum. Anahtarı takmaya gideyim. Şuradan hemen alayım anahtarı. Şu dolapta mıymış? Tamam, aldım dolaptan. Ay, hangisini seçeceğim abi arkadaşlar? Şimdi hangisini seçmem lazım? Dayım dedi ki evlat evlat bu kadar araba kalmış falan diyor. Ben de o yüzden hangisini alsam diye çözmeye çalışıyorum. Şu dağ arabası bak, ben bunu alamam. Bilmiyorum, belki de kullanması zor olabilir. Bu ne lan? Ha, şeymiş. Bu da aslında küçük bir Mini Cooper ama aslında bunu da alabilirim aslında. Evet abi, ben bu Mini Cooper'ı alacağım. Dağ arabası kusura bakma. Hadi sana da görüşürüz. Hemen anahtarı alacağım Mini Cooper'ın arkadaşlar. Çık. Aa, Mini Cooper beni bekle, beni bekle. Dayıma da IBAN'dan para yatacağız arkadaşlar. Öyle bizde beleş iş yok. Tamam arkadaşlar, hemen evime gideyim. Şuradan arabalarımızı da halledelim. Lan! Kendi arabamı sildim. Dur dur, yanlış yaptım. Diğer arabaları sileceğimi yanlış yaptım. Evet arkadaşlar, dayıma dedik. Dayım da dedi ki şey dedi, sorun yok dedi. Arabalar sende dedi. Ben de dayıma sağ olsun dayım dedim. Canım dayım arkadaşlar, çok iyi ya. Çok iyi ya. Emin ederim iyi dayı arkadaşlar. Şöyle arabamızı çekelim. Biraz öğle uykusuna uyuyacağım arkadaşlar. Sonra da birazdan bir saate de işe giderim. Bir saate de işe giderim arkadaşlar. Şimdilik bana iyi geceler arkadaşlar. Görüşürüz. Abi hemen hazırlan hazırlan abi. Hazırlandım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi biraz bayağı uyumuşum abi. Şu tipe baksana ya. Şu gözlere baksana, kaşlara. Neyse abi, uzatmadan hemen gidelim şimdi bize ya. Vallahi yine arkadaşlar gene geciktik. Gene geciktik. Gidelim şu kapıyı, çık çık. Arkadaşlar o tamirde olan yeri bana görevlendiler. Normalde ben inşaatçıyım oyunda. Hemen oraya gitmem lazım abi. Bas abi arabayla, bas bas bas. Çok geciktik. Su vanası patlamış. Hala su sızıyor şehire. Kanalizasyonlar arkadaşlar su taşırmış. Tabii Brookhaven şehri biraz eskidikçe, yani 2007'de kurulmuş bir şehir. Ve bu şehir 16 yaşında. 16 yaşında şehir biraz daha şey ama aslında daha da tehlikeli olabilir. Abo arkadaşlar bak işte demin buraya geldik ya. Bakın abi, kanalizasyonlar patlamış full arkadaşlar. Kapak mapak delinmiş gördüğünüz gibi. Hemen ben de burayı bir durdurmak için çalışmalar başlatmam lazım arkadaşlar. Arabayı hemen şuraya bırakacağım arkadaşlar. Hemen çalışmalarımıza başlayacağız arkadaşlar. Bu arada ben burada video çekiyorum. Şuradan 2 saniye izleyip benim kanalıma abone olup like atabilirsiniz. Bayağı da abi yağıyor abi. Hey maşallah, hey maşallah abi. Allah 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 Allah. Arkadaşlar Vallahi aşırı mutluyum. Arabamı sattım. Yani mutluluk abidesi oldum. Şu an mutluluk abidesiyim sayılır. Arabamı sattım. Mükemmel bir hayat yaşıyorum şu an. Bu arada Muko diye bir kanalımız var. Ve bu Brookhaven videosunu da o arkada o abimiz sayesinde çekiyorum. Onun için çok teşekkür ediyorum. Şu an onun serverindeyim. Çok teşekkür ediyorum o abimizden. Muko kanalına abone olup like atabilirsiniz. Benim de kanalıma abone olup like atabilirsiniz. Evet abi ya, bu ne dinmez bir şeymiş ya. Vallahi billahi arkadaşlar dinmez bir şey yani. Böyle bir dinmez bir şey. Bak şuradan şöyle bolu bağlanmış yani. Yani yeminle bir saat sonra. Arkadaşlar gördünüz mü? Bak bak. İkisini de hallettim arkadaşlar. Şu an yolda herhangi bir sıkıntı yok gibi gözüküyordu. Aslında hepsini ikisini de hallettim. Bakın arkadaşlar kablo hattı çıktı. Gördüğünüz gibi suyun içinden kablo hattı çıktı ve elektrik patlaması gerçekleşti. Şu an tehlikeli, yani tehlikeli şeyde şu an durumda. Bu yolda maalesef biraz bir süre böyle kapalı kalacakmış arkadaşlar. Çünkü yol aşırı derecede hasar görmüş. Ve yani arkadaşlar buradan arabayla geçtiğiniz an yani delik oluşur yani tam şuradan. O yüzden bu yolumuz böyle ömür boyu kapalı olarak geçecek arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Hemen şuradan dubalarımızı da ayarlayalım. Sınırsız prop koyma özelliği çok iyi yani. Bay Volpap'a teşekkür ediyoruz buradan sınırsızlarımızı kadar. Ama o da özel serverde Bay Volpap. Niye böyle yapıyorsun? Niye Mr. Brookhaven böyle yapıyorsun? Neyse. Evet arkadaşlar şimdi buraya yani iki taraftan bir gidiş bir geliş yapmak üzere iki tane yer yaptım. Evet şunu da buraya koyduk. Koyduk bunu da buraya. Bunu da buraya koyarsak. Evet bunu da buraya koyduk. Mükemmel oluyor arkadaşlar şu an efsane bir derecede harita eşya sınırı diyor abi harbi yani bir kere de harita eşya sınırı olsun. Bak kaç yaptık? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. 29 tane yapıyormuşuz arkadaşlar minimum. Tamam bu kadar zaten yeter babacım. Şunları silelim bak. Bunlar biraz buraya uyumsuzluk yapmış. O yüzden bunları silmek zorunda kalmıştım. Hemen arkadaşlar böyle de yola kapattık. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Biraz video çekmek için çalıştım. Sizin için video çekmeye çalıştım biraz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi bugün de bir inşaatçı yani hayatı falan yaşadık. Dediğim gibi lütfen Muko abimizin kanalına da abone olun. O da çok değerli bir insandır kendisi. Hepinizi seviyorum arkadaşlar yüreklerimden. Hoşça kalın ve bay bay.